Evet. مَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَكُونَ لَهُ أَسْرَى. Bakınız. Hatta yuscina fil ard. Turidu arada dünya vallahu yuridul ahire vallahu azizun hakim. Yeryüzünde hakimiyet sağlamadıkça bir peygambere esir tutmak yakışmaz. Biliyorsunuz Bedir Savaşı'nda Allah Tebareke ve Teala ona ne yaptı? Melekler gönderdi. Ve esirler arasında birçok esir aldı sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bunlardan biri Abbas amcası. Abbas esir. Allah Tebareke ve Teala burada ayeti indirir. Ey Resulüm, bir peygamber hakimiyet sağlamadığı müddetçe esir tutmak ona yakışmaz. Ve biliyorsunuz Hazreti Abbas radıyallahu anh e, esir düştü. Daha Müslüman değildi. E, böyle bağlıydı. Geceleyin hı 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 inliyor. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam amcasının sesinden uykusu gelmiyordu. Ya Resulallah, neden uyumuyorsun? Amcamın sesinden dedi. Bir müddet sonra sesi kesildi. Neden amcamın sesini işitmiyorum? Ey Allah Resulü, bağını çözdük ya Resulallah. O zaman dedi ki gidin bütün esirlerin bağını çözün. Gördünüz mü? Rahmet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem çözdü. Sabah olunca gitti yanına. Ey Abbas, şu akrabalarının fidyelerini öde, kurtul. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, param yok. Benim seksen dirhemim var. Arkadaşların aldı, bari onları fidye say. Hayır diyor, onlar ganimettir. E param yok ya Muhammed, yani dileneyim mi? Dedi ona. Dedi ki ya Abbas, hani Ümm Fadl'a bırakmış olduğun altınları hatırladın mı? Hazreti Abbas böyle bakıyor. Böyle. Ve Allah Resulü teker teker sayıyor. Hani ey Ümm Fadıl, ben dönmezsem bu kadar altın Abdullah için, bu kadar altın Fadıl için, bu kadar altın da senin için, bunları sakla. Bunlar sana lazım olur. O altınları unuttun mu? Ey Abbas. Hazreti Abbas dedi ki Lat ve Uzze'ye yemin olsun ki ya Muhammed, bunları sana kim söyledi? Allah Resulü dedi ki Allah söyledi. Allah söyledi.
Şöyle durdu Hazreti Abbas, dedi ki ya Muhammed, bunları bilen bilen ancak bir peygamber bilir bunları. Eşhedü en la ilahe illallah ve enneke Resulullah. İman etti. Ya Allah. Ve birçok esiri orada ondan sonra fidye karşılık, karşılık e, e, bıraktılar ve birçoğunu okuması yazması olmayan müminlerden okuma yazması öğrettiler ve öyle saldılar. İşte Allah Tebareke ve Teala diyor ki işte